Merhaba arkadaşlar. Bugün parabol konusunu bitirelim. Ee, geçen ders soru çözmüştük. Bu derste farklı birkaç soru çözerek parabol konusunu bitirelim. Şimdi ilk örneğimiz aşağıda, aşağıdaki şekilde fx ve gx parabolleri y ekseni üzerinde kesişmektedir. Fx'in denklemini vermiş. X kare artı sekiz x artı m eksi iki, gx'in denklemini vermiş. Ax kare artı bx artı üç m eksi on olduğuna göre m değeri kaçtır? Şimdi y ekseni üzerinde e, kesiştiği için bunlar ve kesiştiği noktalar aynı arkadaşlar. İkisi de aynı yerde kesişiyor şurada. Şimdi y eksenini kesen noktayı nasıl buluyorduk? E, x eşittir sıfır için buluyorduk değil mi arkadaşlar? Şimdi x eşittir sıfır için şu denklemde ben sıfır yazarsam bu x kare ile sekiz x giderse e, sıfıra m eksi iki noktasında keser. Bu denklemde x yerine sıfır verirsem alttaki gx e, denklemde x eşittir sıfır için buradan ne olur arkadaşlar? Bu da sıfıra üç m eksi on noktasında keser. Şimdi bunlar aynı noktada kesiştiği için burada e şimdi bunların aynı olması gerekir. O zaman üç m eksi on eşittir m eksi iki dersem buradan iki m eşittir sekizden m eşittir dört şeklinde e, buluruz bu soruyu. Y eksenini kesen nokta için x'e sıfır veriyoruz arkadaşlar. Bir satıcı on iki tanesini A kare liradan aldığı ürünlerin iki tanesini A liradan satmaktadır. Buna göre bu ürünler, ürünlerden iki yüz kırk tane satan bu satıcının elde etmiş olduğu kar en fazla kaç lira olabilir? Şimdi arkadaşlar on iki tanesini A kare liradan almış. Şimdi bunun alışı on iki taneyi on iki taneyi kaç liradan almış? A kare liradan almış. Şimdi satarken de satışı da şu şekilde arkadaşlar. İki tanesini A liradan satmış. İki taneyi A liradan satmış. Şimdi e, bu ürünlerden iki yüz kırk tane sattığı için o zaman e, bu tarz sorularda arkadaşlar ya bir taneye çevireceğiz ya da istediği adede çevireceğiz. Her ikisini de, alışı ve satışı da. Ben bunu iki yüz kırka eşitlersem, yani iki yüz kırk tane olması için e, orantı yapıyorduk. E, kaç katı arkadaşlar? Buradan katlarını alabiliriz. E, yirmi katı değil mi arkadaşlar? Bunu yirmi katını alırsan yirmi A kareye, yani iki yüz kırk tanesini bu yirmi A kareye alır. Şimdi e, şu satışta da burasının iki yüz kırk olmasını istiyorum adedinin. Şöyle iki yüz kırk. Şimdi iki yüz kırk tane olacak burası arkadaşlar. iki yüz kırk tanesi kaç katı? yüz yirmi katı. O zaman yüz yirmi e, A'ya satar. Şimdi kar neydi arkadaşlar? Kar eşittir satış eksi alış şeklindeydi. Şimdi satışım ne arkadaşlar? yüz yirmi A. Alışım ne? iki yüz kırk taneyi yirmi A kareye almış. Eksi yirmi A kare. Şimdi artık arkadaşlar bunu bir fonksiyon gibi düşünün. E, fx şeklinde bir fonksiyon gibi düşünürseniz bunu ikinci dereceden bir denklem zaten. Şimdi en fazla, e, en çok e, ne demek istiyor arkadaşlar? Burada parabolün ben tepe noktasını düşünüyordum. E, yani önce R'sini hesaplayalım. R eşittir eksi B bölü iki A dersem arkadaşlar. Bu da ne yapar arkadaşlar? E, B'si yüz yirmi, yani A'nın katsayısı bu A'ya bağlı artık. E, buradan yüz yirmi eksi yüz yirmi bölü iki A, o da eksi kırktan ne yapar? Bunu ben sadeleştirirsem üç şeklinde bulurum. Ha, F üçü hesaplarsam soru biter. O zaman F üçü hesaplayalım. F üç eşittir. Şurada yüz yirmi A eksi yirmi A karede yüz yirmi çarpı üç eksi yirmi çarpı üçün karesi dersem buradan üç yüz altmış eksi üçün karesi dokuz, yirmi ile çarparsam yüz seksen, üç yüz altmış eksi yüz seksen, yani yüz seksen şeklinde cevabı bulurum. Bir yüzücü A noktasından denize girip parabol boyunca B noktasına kadar yüzüyor. Ee, buna göre sahilden en çok kaç birim uzaklaşmıştır şeklinde soruyor. Şimdi arkadaşlar e, şimdi e, bu bir parabol doğrusu. Şimdi bu adam sahil kısmı, yani şu noktadan başlıyor. E, ne yapıyor? B noktasına kadar yüzüyor. Yani şu şekilde gidiyor bu adam. Bu şekilde gidiyor. Bu şekilde. Böyle dolanıp parabolün etrafını e, B noktasına geliyor. E şimdi parabolün denklemini yazabilirim ben. Yazalım arkadaşlar. E, fx eşittir Neydi arkadaşlar? A çarpı eksenleri kestiği noktalar neydi? Burada eksi on sekiz, burada altı, x artı on sekiz çarpı buradan da x eksi altı şeklinde yazabilirim. <coughs> Şimdi e, A'yı da bulmak için e, şu noktayı kullanmam lazım. Yani eksenleri kestiği nokta burası ne arkadaşlar? sıfıra altı noktası. Ben y yerine altı, bu zaten y eşit fx demekti. Ben altı yazarsam, e, x yerine de sıfır yazarsam, sıfır yazarsam on sekiz, sıfır yazarsam eksi altı. Buradan şunlar sadeleşir. E, A'yı ne bulurum arkadaşlar? E, eksi bir bölü on sekiz şeklinde e, bulurum. Şimdi artık denklemi yazalım. Fx eşittir eksi bir bölü on sekiz çarpı x artı on sekiz çarpı x eksi altı şeklinde parabol denklemini bulduk. Buna göre diyor bu sahilden en çok kaç birim uzaklaşmıştır? Şimdi şurası deniz seviyesi olduğu için arkadaşlar bunun ulaşacağı nokta en fazla şurasıdır. Yani şurayı istiyor. E burası da tepe noktası değil mi arkadaşlar? Neydi tepe noktası? R'ye K şeklindeydi. Yani şu değeri istiyor. Ulaşabileceği en büyük değer. E şimdi o zaman R'sini bulmam lazım. R neydi arkadaşlar? Eksi B bölü iki A. Şimdi bu denklemi açıp e, eksi B bölü iki A demektense şunu yapalım. E, parabolün e, tepe noktasının simetri ekseni özelliğini kullanalım. Şimdi e, buradan şuraya kadar kaç birim gitmiş? altı birim. Buradan buraya kadar on sekiz noktasına değene kadar on sekiz birim. Toplam yirmi dört birim gitmiş. Şimdi tepe noktası iki eşit parçaya böleceği için yani yirmi dört bölü ikiden eşittir. E, on iki birim sağa ve sola on iki birim gitmesi lazım. Şimdi altı birim geldim. Bir altı daha gelirsem on iki birim gitmiş olursun. Yani o zaman şu nokta eksi altı noktası. Bu tepe noktasının ordinatı eksi altı. Artık K'sını bulacağım. Ne yazıyordum? Ee, X gördüğüm yere eksi altı yazarsam F R'yi, R'yi hesaplıyorum. F eksi altı eşittir eksi bir bölü on sekiz çarpı x artı e, on sekiz çarpı x eksi altı. Şimdi ne yap ne yapacak arkadaşlar? X yerine e, eksi altı yazacağız. E, ve R'yi bulacağız. E, eksi bir bölü on sekiz çarpı eksi altı yazarsam şurada eksi altı. Burada da eksi altı yazacağım. Ne gelir? on iki. E, şimdi buradan da eksi on iki gelir. Sadeleştirelim. üçe bölersem dört. üçe böldüm altı. Bununla bunu sadeleştirirsem burada iki kalır. E, ne yapar? iki ile dördü çarparsam sekiz şeklinde bunu bulurum.
Şimdi A noktasında bulunan bir kaykaycı parabol şeklindeki bir pistte iki saniye sonra yerden en fazla dokuz metre yüksekliğe çıkmaktadır. A B beş metre şeklinde vermiş. Buna göre A noktasından harekete başladıktan kaç saniye sonra C noktasında olur? Arkadaşlar bu yeni nesil tarih sorularda yine aynı şekilde düşünüyoruz. Yani yaptığım işlem hep aynı. Şimdi bir şu başlangıç noktası arkadaşlar, bunun başlangıç noktası. Bir başlangıç noktası seçmeniz lazım. Şimdi şöyle ben şöyle uzatırsam şuradan şu şekilde. Yani burası y ekseni gibi düşünün. Şurası orijin sıfıra sıfır noktası. Şurası x. Şimdi e, yatay eksen x ekseninde e, ne yapıyor arkadaşlar? Saniye cinsinden bunu düşünelim. Burası saniye cinsinden, e, y'de ulaştığı yükseklik. Burası metre. Burası da y ekseni. Bunu e, metre cinsinden düşünüyoruz arkadaşlar. Şimdi bu e, şurası sıfıra beş noktası arkadaşlar. sıfıra beş noktası. Şunları yazalım. iki saniye sonra yerden en fazla dokuz metre. En fazla demek bunun çıkabileceği maksimum yükseklik demek. Yani şu yükseklik demek. Burası dokuz birim. E bu da tepe noktası demek arkadaşlar. Kaç saniye sonra? iki saniye sonra. Yani şurası iki noktası. Ee, A noktasından başladıktan kaç saniye sonra C noktasına. Yani bunun düştüğü nokta C noktasını soruyor. Buraya e, kaç saniye sonra gelir diye soruyor. Şimdi tepe noktası ne arkadaşlar? Tepe noktası ikiye dokuz şeklinde. Şimdi tepe noktası bilinen doğru e, parabolün denklemini nasıl yazıyorduk? Hatırlayalım. Fx eşittir A çarpı A çarpı x eksi r'nin karesi artı k şeklinde yazıyorduk. Yazarım arkadaşlar. Fx eşittir A çarpı r'si ne arkadaşlar? iki. X eksi ikinin karesi artı k'sı dokuz. Şimdi A'yı nasıl bulacağız? Şu sıfıra beş noktası parabolün üzerinde. O zaman y gördüğüm yere beş, x gördüğüm yere sıfır yazacağım. A çarpı e, sıfır yazarsam eksi ikinin karesi artı dokuz. Şimdi dokuzu da karşıya atarsam eksi dört eşittir. E, dört a'dan a'yı ne bulurum? Eksi bir şeklinde bulurum. Şimdi artık parabolün denklemini buldum. Fx eşittir eksi bir çarpı a'yı eksi bir buldum. X eksi ikinin karesi artı k şeklinde düşünüyorum. Şimdi şu noktayı soruyor. Yani kaç saniye geçer buradan buraya gelene kadar. Ben şu noktaya a'ya sıfır noktası dersem, getirir burada yerine yazarsam sağlaması lazım. Yani x'i a, y'si sıfır. sıfır eşittir eksi bir çarpı a eksi ikinin karesi. E, şurası dokuz olacak. Şu k değeri, yani tepe noktasının ordinatı dokuzdu.
Buradan ne gelir arkadaşlar? Şu eksi karşıya atarsam e, a eksi ikinin karesi eşittir üçün karesi. Buradan da arkadaşlar a eksi iki üç ve a eksi iki eksi üç şeklinde iki şekilde alıyoruz. Fakat bu sıfır noktasından sağa doğru geç, gittiği için eksi olanı almayalım, artı olanı alalım. A eksi iki eşittir üç dersem a'yı buradan ben beş şeklinde bulurum. Ha, buraya gelene kadar bu beşe sıfır noktasına geliyor. O zaman e, cevabım ne? beş saniye geçmesi gerekir. Düştüğü C noktasına düşene kadar. Bir kenar uzunluğu sekiz birim olan kare şeklindeki bir kağıt A F eşittir A E olacak şekilde A E F ve F B C üçgensel bölgeleri kesilip atıldığında en büyük alanlı iki şekil elde ediliyor. Buna göre alan E D F C kaç birimdir? Şu kısımları kesiyor. Şurasıyla şurasını eşit vermiş arkadaşlar. Şimdi e, karenin bir kenarı sekiz. Şimdi ben şöyle dersem arkadaşlar, şuraya A dersem şu uzunluk ne olur? sekiz eksi A şeklinde yazabilirim. E, <clears throat> şimdi e, bunun alanını istiyor arkadaşlar. <clears throat> Ben şöyle çizsem, şuradan şöyle çizsem <clears throat> ya da şöyle yapalım arkadaşlar. Yamuktansa yamuk, e, yamuğun alanıyla uğraşmayalım. <clears throat> Ben şöyle çizsem arkadaşlar. Şuradan şöyle çizsem. Şimdi şurası A, burası A. Tamamı sekiz olduğu için şu uzunluk ne olur arkadaşlar? Şu uzunluk sekiz eksi A şeklinde olur. Şimdi şurası sekiz. Şuradan aşağı doğru bir yükseklik alırsam şurası sekiz. Şimdi şurada bir üçgen var arkadaşlar. Şu üçgen. Şimdi bu üçgenin tabanı ne? sekiz eksi A. Tabanı sekiz eksi A. Yüksekliği de arkadaşlar şurası değil mi? O tabana ait yükseklik dışarıdan gelmiş. Yüksekliği de A birim bölü iki artı şu ortadaki üçgen de sekiz çarpı sekiz çarpı sekiz bölü iki. Şimdi bunu da düzenleyelim. Ne gelir arkadaşlar? Eksi A kare artı sekiz A paydaları aynı artı altmış dört bölü iki şeklinde buluruz. Şimdi e, üçgensel bölgeleri silip atında en büyük alanlı. Şimdi en büyük en küçük diyorsa aklımıza hep tepe noktası gelecek. Çünkü bu ikinci dereceden bir denklem haline döndü. A kare eksi sekiz A artı altmış dört. R'sini bulacağın önce R eşittir eksi B bölü iki A dersen buradan eksi sekiz bölü A'sı eksi bir eksi iki dersem eşittir dört şeklinde bulurum. E şimdi getirip dört yazacağız. Eksi dördün karesi artı sekiz çarpı dört artı altmış dört bir de bölü ikisi var, bunu unutmuyorsunuz. Şimdi ne yapar burası arkadaşlar? Ee, eksi on altı artı otuz iki artı altmış dört ee, ne yapar burası? Ee, on altı, altmış dört, seksen, seksen bölü ikiden cevabı ne buluruz? kırk şeklinde buluruz. <clears throat> Şimdi A, B, C, D, E, F düzgün altıgen y eşittir fx parabolü A, D ve K noktalarından geçmektedir. K <coughs> eksi bire sıfır ve B, M, M'e iki kök üç olduğuna göre f eksi üç kaçtır? Şimdi f eksi üçü bulmam için parabolün denklemini bulmam lazım. Ee, geometrik şekiller verebilir demiştik. Geçen derste söylemiştik. Geometriyi iyi bilmemiz gerekir. Analitik geometriyi iyi bilmemiz gerekir. Ee, şimdi bildiğimiz işlemleri uygulayalım. Ee, şimdi şu uzunluk, yani şuradakine göre ben sadece bildiğim şu var arkadaşlar. iki kök üç şu uzunluk iki kök üç birim. Şimdi altıgende e, bir e, bir dış açısını nasıl buluyorduk çokgenlerin? üç yüz altmış bölü n, n kenar sayısı olmak üzere. E, bu da üç yüz altmış bölü altı dersem ha, bir, bir dış açısı altmış derece. Yani şurası altmış derece arkadaşlar. Şimdi şurası dik, şurası otuz. Burada bir otuz altmış doksan üçgeni buldum. Şimdi e, e, bir dış açısı altmış derece ise bir iç açısı kaç derece olur? yüz yirmi derece olur değil mi? Yani şurası yüz yirmi derece. Burası da yüz yirmi derece. Şimdi şuradan aşağıya doğru şöyle bir dik indirirsek doksan derece şeklinde. Burası doksan olmak zorunda. E, buraya otuz kalır. Şuraya da otuz kalır. Şimdi şurası iki kök üç birim değil mi? Yukarıdan aşağıya kadar. <clears throat> Şimdi şunu da bir hatırlatma yapayım. Şimdi şurası otuz, şurası otuz, şurası yüz yirmi ise A, A, A kök üç özelliği vardı. E, o zaman e, bu uzunluk iki kök üç ise bunun bir kenarı kaçtır? iki birimdir. Yani şurada iki ve burası da iki. Her e, altıgenin bir kenarını iki şeklinde buluyorum. Şimdi otuz altmış doksandan şimdi doksanın karşısına iki gelmiş ise otuzun karşısına da bir gelir. Yani şurası bir birim. O zaman bu A noktasını ben yazarsam bire iki kök üç şeklinde bulurum. Şu D noktasını da üçe sıfır noktası şeklinde bulduk. Şu K noktası da eksi bire sıfır. Yani bütün noktaları yazdık. Artık hangisi işime yararsa onu kullanalım. Şimdi parabolün denklemini yazalım arkadaşlar önce. Parabolün denklemini nasıl yazıyoruz? Fx eşittir. Eksenleri kestiği noktalar belli. Eksenleri kestiği noktalar, noktalar eksi bire sıfır noktası. A çarpı x artı bir çarpı e, x eksi üç şeklinde yazarsam ve şu e, bire iki kök üç noktası parabolün üzerindeyse sağlaması lazım. iki kök üç e, eşittir. E, A çarpı x gördüğüm yere bir yazarsam iki, x gördüğüm bir yere, e, yere bir yazarsam eksi iki gelir. Şimdi şundan şu sadeleşirse ben A'yı ne bulurum arkadaşlar? A'yı e, Eksi kök üç bölü iki şeklinde bulurum. Ha şimdi parabolün denklemini tekrar yazalım. Fx eşittir eksi kök üç bölü iki e, çarpı x artı bir çarpı x eksi üç şeklinde parabolün denklemini buldum. Ne istiyor arkadaşlar? F eksi üçü istiyor. E, eksi üç yazarsam yerine eksi üç yazalım. Eksi üç yazdık. Ne gelir buradan? Kök üç bölü iki eksi tabi burada. E, burası eksi iki gelir. Burası eksi altı gelir. Şununla şu sadeleşirse e, eksi altı kök üç şeklinde bunu buluruz arkadaşlar. Şimdi şekilde A noktası fx eşittir eksi x kare artı dört x artı sekiz parabolünün tepe noktasıdır. Buna göre B O C A dikdörtgenin, e, dörtgeninin alanı kaç birim karedir? Ee, arkadaşlar şimdi e, şu A noktası tepe noktası olduğu için ben tepe noktasının koordinatlarını bulmakla başlayayım işe. Şimdi R eşittir eksi B bölü iki A'dan e, eksi dört bölü e, eksi ikiden ne gelir? iki gelir. Ha, şurası apsisi iki. Şöyle aşağıya doğru indirirsem şu uzunluk iki şeklinde bulurum. E, şimdi e, F ikiyi de hesaplayalım. F iki eşittir. Yani ikiye karşılık gelen e, yüksekliği bulalım. O da eksi ikinin karesi artı dört çarpı iki artı sekiz şeklinde yazarsam bu da eksi dört artı sekiz e, artı sekiz de burada ne yapar? E, F iki on iki şeklinde bulur. Ha, ikiye karşılık gelen nokta ne? on iki noktası. Şurası on iki. O zaman şu yükseklik on iki şeklinde bulduk. Şimdi şu noktayı da ben biliyorum arkadaşlar. Y eksenini kesen nokta ne? X eşittir sıfır için bunlara sıfır verirsem sekize sıfır noktasında kesiyor. Şurası sıfıra sekiz noktası. O zaman şu uzunlukta sekiz. Şimdi şurada bir yamuk var arkadaşlar. Şurası bir yamuk. Yamuğun alanından sekiz artı on iki alt taban üst tabanı toplayıp yükseklikle çarpıp ikiye bölüyoruz. Yani buradan burası yirmi geliyor. E şimdi şuranın alanı yirmi. Şurası lazım bana. Onu bulmak için de bana şurası lazım. Şurada bir üçgen var. Şimdi bu C noktası da eksenleri kesen noktalar olduğu için e, ben bu denklemin e, köklerini bulmam lazım. Şimdi denklem ne arkadaşlar? E, x kare eksi x kare artı dört x artı sekiz parabolü. Şimdi bunu ben çarpanlarına ayıramam arkadaşlar. Şöyle çizeyim denklem e, görün. Çarpanlarına ayrılmaz bu. Çarpanlarına ayrılmıyorsa neye bakıyorduk? E, diskriminantına yani deltasına bakıyorduk. Delta eşittir. Neydi? B kare eksi dört A C. E, dördün karesi eksi e, dört çarpı A'sı eksi bir. C'si ne arkadaşlar? C'si de sekiz. Buradan ne gelir? on altı e, eksi e, artı otuz ikiden eşittir kırk sekiz. Şimdi deltaya bağlı kökleri bulurken bana kök delta lazımdı. O zaman ben bunu burada kök içine alayım. Yani kök kırk sekiz, bu da ne yapar? on altı çarpı üçten dört kök üç olur. Şimdi kökleri nasıl buluyordum? x bir eşittir eksi b artı kök delta bölü iki a şeklinde buluyordum. Şimdi e, eksi b'si ne arkadaşlar? dört. E, kök deltayı da buldum. Artı e, dört kök üç bölü iki a, a'sı eksi bir, o zaman eksi iki. E şimdi bunları da e, eksi ikiye bölersem iki eksi iki kök üç şeklinde gelir. Bu x bir, şimdi bu negatif tarafta olan aslında köktür. Bana pozitif tarafta olan kök lazım. E, o zaman x iki de neydi? E, hatırlarsanız ne demiştik? Eşleneğini alın demiştik. O da iki artı iki kök üç şeklinde buluruz. O zaman şimdi şurası iki artı iki kök üç. E şuraya kadar iki birimse şurası iki kök üçtür. Şimdi buranın alanı da ne arkadaşlar? Yüksekliği on iki. on iki e, tabanı e, dik kenarın diğeri iki kök üç bölü ikiden şunlar sadeleşirse on iki kök üç. yirmi de burada buldum. yirmi artı on iki kök üç. Yani cevap D şıkkı olarak bulurum. Arkadaşlar e, bu parabol konusuyla ilgili elinizde, elinizdeki kaynaklardan bol soru çözün. Önemli bir konudur. Yani sadece parabolün özelliklerini bilmek yeterli değil. Geometriyi, analitik geometriyi, çarpanlara ayırmayı hepsini tekrar ettirir size. E, bugünlük bu kadar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.